Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinde olsun arkadaşlar. Ben Gülsün. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Nurcan arkadaşımla kahvaltı yapıp postaneye gideceğiz ve benim için gün başladı. İzlemede kalın kızlar. Şu an postanenin önündeyim ve bir sürü insan var. Benle birlikte. Bayağı birçok insan varız ya. Allah sonumuzu hayır etsin. Ateşlenen yaşım.
Kendim yapıyorum, ne demek efendim?
Güzel biraz zararlı su.
Bunu böyle de kullanabilirsiniz. Mum, mumu çıkartıp yarıya kadar su doldurup mumu yakıp üstüne bıraktığınızda da yüzerek yanıyor efendim, batmadan.
Kim almış?
Öyle de kullanabilirsiniz.
Yo yo şeylerden şey aldım ya odalarına koymak için.
Ha ha evet evet aynen.
Bir tane almayayım.
Al.
Var benim çektim kesin kesin.
Hadi be al.
Kaç tane vereyim?
Bir tane aldım ya.
İki. İki.
İki iki.
Müzikten anlaşılmıyor.
Kızlar canım dehşet derecede kokoreç çekti. Biraz kokoreç alıp evde devam edeceğiz arkadaşlar hep beraber. Arkadaşlar biz geldik eve sonunda. Perişan oldum ya. üç saat kargoda bekledik sıra. üç saat. Normalde sıramız geliyordu ama şey e, abiyi bekliyorduk. O yüzden bayağı bir delirdim orada. Hiçbir şey bile yiyip içmedik. Zaten <clears throat> yasak olduğu için e, bekleyemiyorduk zaten içeride. Bir de kokoreç aldık. Nurcan da kendine o da aldı kokoreç. Artık dedik öyle yiyelim. O yüzden arkadaşlar geç kaldık. Şimdi telefon geldi, yine kapatmak zorunda kaldım. Canım çekiyor değil mi? Benim de çekiyor. Oradan markete girdik. Hı. Bir sürü şey aldım. Onları da size göstereyim birazdan. Şalgam var ya beni bitiriyor. <clears throat> Hastayken şalgam için bir saat ayaktasınız. Bak yine telefonum çaldı ya. Bu sefer de annem. Az önce Nesrin de eşim aradı. Nedense videoyu elime alınca birileri arıyor.
Bu hep bana denk geliyor. Mesela ev tertemiz olsun. Bir Allah'ın kuru kapıya, kapının önünden geçmiyor kız. Mutfak böyle dağınık olsa, böyle derken dağınık değil şu anda. Herkes geliyor. Kokoreçe hayranım. Her gün yesem doymam. Bazı insanlar yemiyor kokoreçi. Hem yiyemiyor hem de yemiyor. Az önce kapıda üç tane çocuk vardı. Bir lira verdim ellerine, dedim gidin kendinize bir şey alın. Şimdi annesi çıkmış onları arıyor. İyi mi yaptım kötü mü yaptım ya? Söyledim. Tamam canım sağ olasın diyor. İyilikten maraz. <laughs> Ay. İyilikten maraz mı doğdu? Ne oldu kız? Parayı verdim ya kıza, şey diyor. Ben dedim al dedim bir lira dedim hepinize, yani üç lira verdim dedim alın dedim kendinize bir şey alın. Gelmiş diyor ki Ahmet Ahmet abla bize para verdi bak bak yapıyor böyle ya. <laughs> Ya var ya verirken de utan yani korktum. Şimdi dedim insanlar yanlış anlar mı? Çünkü arabadayım bir de. Şimdi hayırdır bu ne yapıyor arabada? Ahmet de bu. Aynı oğlum gibi ya canım benim. E şimdi iş toplantısına <laughs> geldi. Bir iş vardı. Adamla anlaşmaya geldi de artık anlaştım anlaşmadım mı bilmiyorum. Gideceğim buradan da manava bir şeyler eksik. Çantamda da bir sürü para vardı, onun yüzünden bitti. Yazıklar olsun sana Hasan. Yazıklar olsun. Canım benim. Ne yaptın aşkım? <laughs>
İyi konuştuk.
Şey mi, fayansı mı? Ne diyor?
Ne?
Fayansı.
iki yüz lira olur mu dedi abla.
Sen de senin yüz. <laughs> Ben az önce ne oldu Hasan? Şimdi o dışarıdaki çocuklar var ya. Dedim ki dur onlara birer lira para vereyim. İyilikten maraz doğdu. Çocuklara parayı verdim. Hepsi aldı gitti bakkala.
Hı.
Bu sefer çocuklardan köşeye döndü. Annesi bağırıyor Ahmet, Ahmet. Neredesin oğlum, neredesin? Ondan sonra ben artık kadın korkmasın diye Hasan biraz dursana burada yavaş burası. Nilay'ın evi mi? Biraz daha git.
Bak şurada çalışmalar.
Evet evet. Aa bak Nilay'ların evi burası. Burası şeyin Öz İspir'in orası değil mi?
Hı hı.
Güzel İspir'in. Tamam, Nilay'ın evi de orası. İşte çocuk da gitti. Annesi de onu arıyor. Dedim abla dedim çocuklar bakkala gitti. Tamam teşekkür ederim dedi.
Ondan sonra sonra bir daha dedi ki sen nereden aldın dedi bu parayı. Nasıl parayı aldın sen falan, nereden buldun dedi annesi. Ben dedim ki abla dedim ben verdim. Kadın diyor ki siz nereden tanıyorsunuz dedi çocukları. Ben dedim ki benim çocuklarım dedim yani ayrıyım dedim. Hayır için ha Allah razı olsun. Dur Hasan. Teşekkür ederim dedi. Öyle. İyilik yaptık. İyilik yap Denizhan. Hasan oradaki manava bir gidelim bakayım. Hasan şunun fiyatına baksana, ben bakayım. Ne kadarmış? Ne kadar güzel. Ne kadar acaba?
Vallahi yazmıyor, ben de bakıyorum ama.
He.
Burada yazıyor abla bak. Bu tarafta yazıyor.
Ha bakayım.
Takım mı onlar acaba?
Vallahi yetmiş lira. Takımı yetmiş liraymış. Elsi de seksen lira.
Şuna baksana.
O neymiş?
Allah
Erkek pijama mı?
Eşofman.
elli lira herhalde.
Bunlar tek alt galiba.
Yok ya, takımı yazıyor ama. Bak.
O baktığım belki takımdır da.
He. Ama bu siyah. Tek altsa güzel yani.
Bunlar da tek.
Fiyatı bakalım ne kadarmış.
Tek alt otuz liraymış.
İyi, o da güzel valla. Hmm, bir bakayım bir. <laughs> Niye öyle paçalarını sıyırdın Hasan? Evet arkadaşlar, ben alışverişten geldim. Öncelikle Nurcan'la gittiğimiz postane beş saat sürdü arkadaşlar. Yani gerçekten kafayı yedim orada. Adam gelmedi. Size de söyledim zaten. Ee, acaba söylemişimdir yemek yerken. Ondan sonra e, geldim. Sonra eşimi aradım neredesin diye. O da dedi ki benim yanıma gel dedi, beni al. E, çünkü üstü başı hep tozmuş. Hani dedi direksiyon öyle geçmeyeyim diye. Ben gittim onu aldım. Arabayla geldik. Ondan sonra e, bir şeyler almıştım. Hemen onları size göstereyim. Oradan markete gittik. A yüz bire git, şey BİM'e gittim. Sonra da halk pazarı var. Oraya gittim. Bir şeyler aldım. Hemen onları da size göstereyim. Sonra artık belki beraber yerleştiririz. Şimdi arkadaşlar Hak'tan var ya <clears throat> tanırsınız diyormuşum. Haktan'dan böyle bir kuru çerez aldım. Bir tane bundan aldım. Bir tane bu dutu çok seviyorum. Bir tane dut aldım böyle. Ee, çocuklar geldiği zaman yani arkadaşlarım çocukları, benim de bazen canım istiyor, jelibon aldım. Ondan sonra şöyle mango ile ananas karışık kurutulmuş aldım. Şöyle ım, bulgur aldım pilavlık.
Limon tozu aldım çünkü zeytin yaptım. Durun size göstereyim. Şöyle zeytin yaptım siyah. Ondan sonra bunu yaparken de bir tane küp şeker, tuz, kalın tuz, bir de limon ekşisi koyuyoruz. Böyle de bir de mısır aldım arkadaşlar. Yani belki misafir gelir diye. Tamam, bunlar böyle. Bunları böyle yapayım. Fiyatlarını e, unuttum ama totalini ne kadar aldım hepsini söyleyeceğim. Bim'den şöyle bir tane dost yoğurdu aldım arkadaşlar. E, şunu manavdan aldım da bunu geçeyim hemen. Hemen poşete götürüp çıkartayım. Görebiliyor musunuz ya? Ben biraz uzak kaldım ama şu da şurada kalsın. Sizin için. Hı. Şu an herhalde daha net olacak sanırım. Dur bakayım. Şöyle yapayım biraz daha. Tamam. Ee, şöyle bir zeytin aldık. Bu zeytini eşim de çok seviyor. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Zeytin aldık. Şöyle mısır aldım. Yani cips partinin. Bir tane kola aldım. Bir de eşim arabaya koyuyor kolayı, ben oradan koyuyorum. O yumurta koyuyor, ben de koyuyorum. Ben hani görmüyorum onu koydum. Ben böyleyim ha. Alıyorum bunu koyuyorum mesela, arkamı dönüyorum bakıyorum o da koymuş. Dedim lan ne oluyoruz? <laughs> Bili bili. Bili bili bili. Bu yumurta çok güzel gerçekten. Hani böyle köy yumurta, köy yumurtası gibi aynı arkadaşlar. Şimdi bir de bundan aldım. Sabah tost yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır canım çekiyordu arkadaşlar ama evde tek olduğum için yapmıyordum. Bunu böyle ikiye bölüyorum bir tanesini. Bunu kullanıyorum. Bitiyor. Sonra buna geçiyorum arkadaşlar. Yani siz de öyle yapıyorsunuzdur. Bir tane de şöyle but aldım. Yani bunu çok seviyorum. Böyle bazen gece bile acıktık mı eşimle bir tane ona bir tane bana kızartıyoruz arkadaşlar. Hasan kendine böyle bir tane yağ almış. Bilmiyorum. Nereden anlıyor böyle şeyleri. Bir tane çöp poşeti aldım. Evde vardı ama yine de dedim şöyle gözünüz şey olmasın. Alayım. Bu şey manav. Arkadaşlar tost yapacağım dedim ya, bir tane böyle büyük ekmek aldım. Tost ekmeği yani. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra bir tane, dur size şöyle göstereyim. Hani ben net görün istiyorum. Çünkü ben de bazen birilerini izlerken öyle alıp atıyorlar, gıcık oluyor. <laughs> Sonra bir tane Knorr muydu bu? Knorr'un tavuk suyunu aldım arkadaşlar. Öbürkünleri alıyorum. E, bence almayın. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? E, mesela kara yapıyor yani. Pilavı falan hep kara oluyor. Bir tane bulaşık teli aldım. Evde var. Aha, bak gitti. Açılmış kız, yazıklar olsun kim açtıysa.
Bakayım. Güzelmiş. Kahroldu şu an. Al sana bombe. <laughs> Ondan sonra bir tane sucuk aldım arkadaşlar. Bu da neymiş? Emin'inmiş ama emin emin olabilirsiniz yazmış. Hiç de emin değilim ama aldım. Mecburuz. <laughs> Şu beyaz çikolatalara bayılıyorum arkadaşlar. Ben geldim elimi doldurdum böyle aldım. Hasan diyor ben sana aldım, yazıklar olsun, bir tane almış. Yazıklar olsun Hasan. Sen öyle mi insan yapar? Vallahi bir dur ben ona bir hesap sorayım. Bir de utanmadan aldım diyorsun. Hasan, sen niye bana bir tane beyaz çikolata aldın?
Ben bir tane aldım.
Hayır, birkaç tane niye almadın? Bakayım sen ne yapıyorsun? Yalandan. Ben odaya girince hemen telefonu böyle böyle yapıyor. Kendi bilir. Bir tane almış. Ondan sonra bir tane de kendine bitter almış. Çizi almış kendine. Bir tane mısır aldım arkadaşlar. Salataya ve e, şehriye salatası falan. Erişte salatasına güzel gidiyor. Bir tane mısır. Bir tane limonata aldım. Bazen canım çok istiyor. Böyle hemen içmek istiyorum. Bir de ne almış? Örgü peyniri. Kuzucunun örgü peynirini almış arkadaşlar. Bunu daha önceden şeyden alıyorduk. Pazarlardan, çok lezzetli. Bunu da daha önceden almıştık ama yine de bir deneyeyim yani. Ona göre size söylerim. Ben de böyle kahve falan aldım arkadaşlar. Bazen arkadaşlar diyorum gelin kahve içelim. Kızlar geliyor bakıyoruz evde kahve yok. <laughs> Sonra diyorum gidin alın bakkaldan. Bir tane ikram aldım. Bak görüyor musunuz? Kendine kaç tane almış. Hasan kendine iki tane almışsın.
Canım biz kestane aldık mı?
Hayır.
Kadın bize kırk beş lira kestane yazmış.
Yalan atıyorsun.
Bak en başta.
Nerede?
Hem de kırk beş lira. Ben biliyordum o Çamavlı o kadar tutmayacağını.
Oha. Kaç? iki yüz, yüz doksan üç lira mı tuttu?
yüz kırk lira.
Oha.
yüz kırk altı lira.
Neden öyle oldu ki acaba?
Mantar, kemer patlıcan, kırmızı turp.
Almadık ki yemin ederim. Hatta ben dedim alayım. Sen dedin ki iyi değil. Neyse ben e, bir tane ikram aldım. Hasan o zaman git gel hemen çöpü dağıt. Hadi canım, hadi koçum. Bir tane kornişon turşu aldık. Telefon numarası varsa onu ara hemen. Almadık çünkü biz kestane. Kornişon turşu. Bir tane de böyle hindi salam. Bak zaten aldıklarımız burada.
Sen yine de bir kontrol et de.
Tamam. Bir tane tulum peyniri aldık. Almış. Sakızla şey aldık. Yok canım. Kestane zaten almak için şey olması lazım. Adam adam koyuyordu poşete. Ee, bir tane oradan oradan işte o manavdan bir tane çekirdek aldık. Onun güzel.
O dilimli peynir tostu on yedi liraymış.
Evet. Bir tane de şey, bunun adı neydi Hasan? Çeri domates.
Şöyle.
Çeri domates. Niye sen kaç biliyordun?
O çok ucuzdu. on iki lira falandı.
Şey, Hasan her şey çok pahalanmış. Sen de cimrilik yapma. Turp aldık.
Oğlum her şey pahalanmış. Görmüyor musun? Bir tane avokado dört liraydı. Şu an on on üç lira bir tane. Bu ne? Mandalin. Bak yok. Domates almışız. Almışız ha. Bak. Ulan bir de kestane çıkıyormuş. Rezil oluyormuşum.
Niye? Ne olmuş? Bir buçuk kilo almışız. Bir buçuk kilo kestaneyi ne yapacağız?
Bizden önce bir kadın aldı biliyor musun? Sen gideceksin.
Evet.
Bence git hemen. Arabayla mı gideceksin?
Hı hı. Oradan Kuşçu'ya gideceğim.
Sen babanın evinde arabaya biniyorduk. Lan git gel yürüyerek.
Kuşçu'ya gideceğim bir de oradan.
Hasan kuşçuğu kapalı. Yalandan gezmek için şey yapıyor. Bir dakika mı? E çöp.
Telefonum burada.
Nerede?
Telefonu versen odada.
Dur. Yok.
Tam üstünde.
Hangi yatak?
Hadi kapanacak.
Tamam. Git gel çamaşırlarını da ser. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Portakal aldım ama az aldım. Ben gerçekten bazen portakal alıyorum ama yemeği unutuyorum. Şöyle portakal. Çok az mantar aldık arkadaşlar. Çok az. Bu kadar da patlıcan aldım. Ya bu patlıcanla e, patlıcan kebabı yaparım veyahut da e, Kur'an çarpsın ben salak oldum ya. Ne yapacaktım? Karnıyarık yaparım arkadaşlar. Bir tane, <laughs> iki tane de armut. Armudun en iyisini Hasan yiyor zaten. Bilmem anlatabildim mi? Ondan sonra <clears throat> burada da yeşillik var arkadaşlar. Bunları açmayayım. Bunlar hemen dolaba yerleştireyim. Neyse açayım hadi. Üç tane de yeşillik aldık. Dereotu, maydanoz falan filan. Ondan sonra yeşil biberle bir tane kırmızı biber aldım. Böyle bir biber aldım. Ee, brokoli. Bir de lahana aldım arkadaşlar. Hadi bir de size şunu göstereyim. Ee, bir tane de şundan aldım. Bu da kıymayla ondan sonra tavuk göğsüyle falan e, şey yapacağım ben. E, fırında fırın, e, böyle barbekü gibi bir şey yapmak istiyorum. Onun için bir de şiş yapacağım. Kebap falan. Bunu onun için aldım. Böyle de arkadaşlar abimde gelmişti kadife ama kumaşına baksanıza dehşetül vahşet, böyle bir kumaş yok. <gasps> Öyle güzel yumuşacık. Şunu aldım. X-large aldım arkadaşlar ben. Aslında ben small giyiniyorum ama <laughs> diyormuşum.
Bu da otuz liraydı arkadaşlar. Bu da otuz liraydı. Eşim de kendine oradan bir tane takım aldı. yüz liraya gelmiş ama çok güzel. Bir görseniz öyle de güzel. Zaten görseniz de gösterdim size. O kendine yemek ısıtırken hemen öyle onu da gösterdim. Gerçekten bu aldıklarımız e, unuttum ben. Ne, ne kadar tuttu. Hasan aldı ya fişi. E, gerçekten unuttum. Kız burada daha var mı? Ha, yokmuş. Gerçekten ben unuttum ya. Neyse Hasan gelsin. Ben size ne kadar tuttuğunu söylerim arkadaşlar. Ama bakayım orada fiş var mı sanırım ama. Nereye attı o ya? Gerçekten unuttum ama ya bunların toplam totali sanırım dört yüz elli falan tuttu. dört yüz dört yüz elli gibi bir şey tuttu. Ama o gelsin ben size net bir bilgi veririm. Ondan sonra artık bakarız neler yapacağız arkadaşlar. Bugün de yoruldum, bayağı bir yorucuydu. Hadi bunları hep beraber yerleştirelim. Buzdolabı böyle oldu artık, hemen öyle hemen yerleştirdim. Şimdi yere biraz bir şeyler döküldü, onları sileceğim arkadaşlar. Burası da böyle oldu.
bin üç yüz on lira tutmuş. Şu an üç yüz, yüz kırk altı lira tutmuş. Geri yazdı.
Heh, eşim de gitmiş şeye, kestaneyi vermeye, kadınlar kameradan açmış.
Evet.
Ben gözüktüm değil mi? Ben gittim kestaneyi elledim. Ben elledim, alalım mı almayayım mı sonra dedim hadi neyse boş ver dedim. Aynen, şimdi ben de bu ortalığı toplayayım, bu rezilliğimi. Ana bunu koymadım. Evet. Ne kadar yani? dört yüz.
dört yüz yirmi.
iki yüz de ben sana verdim.
E, tam onu da hesaplıyor ya. Nasıl unutmuyor? Bak desem ki Hasan şunu getir unutur. Dur neyse kendimi göstereyim. Vallahi desem Hasan şunu al bunu al unuttum falan der. Sabah para vermiş bana iki yüz lira, onun hesabını yapıyor. Bak yumurtayı da gidip kırık almışsın kendin gibi. Bir. <laughs> Bir tane yumurta da kırık. Vallahi bir tanesi kırık. Neyse artık sorun değil. Ben de bunları şey yapayım. Yerleştireyim. Sonra ay şuraya bakar mısınız? Rezillik ya. Rezillik. Hakikaten rezillik.
Allah cümlemize cuma günü ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
Aşkından yanam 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 kül olam.